Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, yani şuradan bakın, çok ani bir giriş oldu ama şuradan şu mega kutuyu açtım. Şunu, tamam mı? İçinden Max çıktı. Ya bak arkadaşlar, yani yedi yazacak diye mega kutuyu açarken çıkıyor ya. Yine yedi yazacak dedim, çıktı. <laughs> Bilmiyorum yani bu nasıl bir şeyse. Şimdi deneyelim hemen Max'i arkadaşlar. Yani ben bununla yok on altı bin sekiz yüz falan olurum herhalde. Bilmiyorum ama. Şu Nita'yı öldürdük. Gerçi ben neden dalmıyorum ki? Bunlar sıfır kupa yani. Ama direkt yani oynayalım. Bunlara mı takılacağız ya? Şöyle trick shot'ımızı da attık. Yani ilk golümüz bizden yani tabii ki. Şöyle şu Shelly ve Colt'ları keselim. Tamam, şunu takalsın orada. Abi ben trick shot eğitim videolara geldim. <laughs> Şimdi bir tane de sa- ay savaş topu ne arkadaşlar, yani sabah sabah çekiyorum videoyu, kusura bakmayın. Ne taş taşkınından girelim bir. Sabah çektiğim için videoyu unutuyorum ya her şeyi. Şu kutuyu alalım be. Şu kutuyu da alalım. Tamam. Her yerde kutu var ya, bu ne? Nereye gitsek kutu. Tamam. Şu Penny mi? Penny'yi keselim. Güzel. Şurada Dynamike var. Allah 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 Allah. Allahu Ekber. Bu adam bot değil yani. Yüzde yüz bot değil bu. Biz yendik zaten. <laughs> sekiz yük olarak yani dolayı onu da yemezsek. Tamam. Güzel. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Hoşça kalın ama like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.